Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere kuşlarımdaki son durumları göstereceğim. İlk önce Hint bülbüllerinden başlayayım arkadaşlar. Tüm yavrularım yuvadan atladı. 2 gün önce atladı arkadaşlar. Şurada şu an 3 yavruyu görüyorsunuz. Şu çok güzel. Sırtı böyle lekeli. Şu da babası gibi. Şu diğer yavruyu da göstereyim size. Bakın bu da beyaz. 3 tane beyaz yavrum oldu. Düştü diğeri. Şurada. 3 beyaz, bir de siyah babası gibi bir yavrum oldu. Yuvalığı çıkardım arkadaşlar. Bir müddet dişi kuşumun dinlenmesini istiyorum. O yüzden şu Hindistan cevizinden yapmış olduğum yuvalık. Çıkardım kafesten arkadaşlar. Dişi kuşum yoruldu ve artık havalar da sıcak. Bunalmasın diye çıkardım yuvalığı. Bundan sonra şu yavruları da 2 hafta sonra yeme düşüp kafesten alacağım. Yeme düştükten sonra. Sonra da anne baba kafeste yalnız kalacaklar. Yumurta, yavru, yuvalık vesaire olmayacak. Dinlenecekler biraz. Bir çift daha Hint bülbülüm vardı. Onu size demiştim zaten. Belki satarım diye. Onları da o yüzden çıkardım. Şu an sadece bir çift Hint bülbülüm var. Her kuştan bir çift olsun dedim. Çok kuş fazla oluyor. Onun için şu an benim normal ilk aldığım Hint bülbülü çiftim. Bir senedir bende olan şu çiftim duracak bende. Şu an Hint bülbüllerinde durum böyle. Bir de arkadaşlar cennet papağanı. Şu da yem yiyor şu an. Arkadaşlar buna yeni bir kafes aldım. Şöyle diğer kafes küçüktü. Şöyle bir kafes aldım. Daha büyük bir kafes. O da burada duruyor. Kapıyı açmasın diye ne olur ne olmaz mandal taktım. Hep oyuncağı kemirmiş. Tüm şu tahtaları kemirmiş. Boncuklarının çoğunu da düşürmüş. Normalde hepsinde birer tane boncuk olacaktı şu iplerde. Hepsinde düşürmüş. Tahtaları da hep kemiriyor. Bakın kafesin tabanı hep kemirdiği tahta parçacıklarıyla dolu. Cennet papağanının da zamanı kemirmekle geçiyor.
Şöyle. Şimdilik bir eş alana kadar cennet papağanı böyle duracak. Şimdi muhabbet kuşuna bakalım arkadaşlar. Muhabbet kuşları ise duruyorlar. Şuradaki erkek kuşum şu an aşağı inen. Bakın ceresi koyu mavi, kızışmış bir erkek. Şu dişimiz ise ah, cennet papağanı dirseğimi ısırdı. Her neyse. Şu dişi muhabbet kuşumun ise arkadaşlar kızışması geçti galiba. Çünkü cere rengi kırmızıydı, koyu kahverengiydi. Ve şu an bakın maviye, böyle çok açık mavi beyaz renklere döndü. Bakın. Zaten bu dişinin yaşı daha pek büyük değil. Mesela şu an bakın kafasındaki çizgilerden anlayabiliriz. Yani bence bir en az 2 ay daha beklemem gerekecek. Böyle. Yuvalığa da bakalım isterseniz. Şöyle yuvalığa giriyor sık sık dişi kuşum. İçerideki tüylerden de zaten onu anlayabiliriz. Bu kuşlar eş oldular. İyi anlaşıyorlar. Kavga falan yok. Erkek çok kızışmış. Dişi kuşum ise böyle bakın burun rengine beyaza döndü. Şu an kızgın değil. Yaşı da çok büyük değil. Onun için birkaç ay beklememiz lazım. Cennet papağanı ise hala kemiriyor oyuncağını. Bakın. Bugünlük videomun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlere kuşlarımdaki son durumları aktardım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.